Merhaba arkadaşlar, To-Do uygulamasında üçüncü gündeyiz. Tasarımı koda aktardım. Bu kısım uzun olduğu için çekim yapamadım. Kodu GitHub'dan da inceleyebilirsiniz. Dosyayı üç ayırdım: asset, data ve script. Şimdi ise kullanıcıdan girdileri alıp girdileri analiz eden bir fonksiyon yazacağız. Evet, kullanıcıdan aldığımız girdileri bitirdim. Şimdi ise tarihi birbirinden ayırmam lazım. Çünkü tarih ve saat aynı değişkenin içerisinde ve tarihin aralarında nokta değil taksim işareti olmasını istiyorum. Evet, artık denemeye hazırız. Evet, verileri doğru okuyabiliyoruz artık.
Data JSON'dan veriyi çekmek için with kullanacağım. Uygulamada hem Türkçe hem İngilizce yazılar yazılabileceğinden U T F sekiz kullanmam gerekiyor, yoksa bazı harfler çıkmaz. Bakalım verileri çekebilmiş miyiz? Evet, verileri data JSON'dan görebiliyoruz. Bir de kullanıcıdan aldığımız verileri bu listeye ekleyip günü bitirelim.
Bu da tamam, artık verileri düzenleyip yazabiliyoruz. Gün dörtte verileri data JSON'a aktaracağız. İzlediğiniz için teşekkürler, beğeni atmayı unutmayın.